Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Yerde Lav var oynayacağız. Şimdi açılıyor. Ben bayağı bir kasmıştım bundan önce. Bu arada oyun donuyor. Aşağı inelim, tamam. Hadi bakayım. Nereye gidiyorsunuz, beni burada bırakmayın. <laughs> Neyse. Oyunda arkadaşlar tam 853 pointim var. Yukarıda var zaten. Şöyle. Çekirge gibi zıplıyoruz. Şimdi şarkıyı söylersem telif yiyebiliriz. O yüzden söylemeyeceğim. Arkadaşlar. Ve oyunum çok donuyor. Şöyle. Tam geçtik. La beni burada bırakmayın. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Tamam. Çıkamıyormuşuz. Allah. Tamam. Arkadaşlar. Ya oyun bu şekilde hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Ben 70 kere hayatta kalmışım. Evet, orada da bekliyorlar. Saniye sayıyorlar. Ne var? Star Park. Tam lan obi olsun. Oha, obi 12-0 kazandı lan. Yuh abi. 12-0 ne ya? Allah. Lan lan lan. Heh. Çıktım. Gidiyorum. Şöyle gidelim. Lan lan. Ana düştük düştük. Ya abi ya. Düştüm. Oha gözükmüyor ben şimdi geldim. <clears throat> Abi ama itiyorlar ya. Böyle bir şey olamaz. Bakayım ben oyunda kaçıncıyım? Onu bir söyleyek de bu kim? Ha, Beckham'mış. Tamam, o zaten bana yetişemez o üçüncü. Ben zaten buna yetişmem imkansız. Adamın 3000 puanı var. Neyse gelin gidelim. Şimdi. Ve ben de... Aa tamam, insanlar gözüküyor. Lan bir şey diyorum hemen geliyor.
Bu arada şurada bir yerde market vardı. Ha şurada. Ha, bakın orada. Köprü olsun, köprü köprü. Lütfen köprü olsun. İşte bu. Bakın burada. Ben köprüye başka yerden tırmanacağım. Böylece sıkışmam hiç. Bu şekilde rahatça çıkabilirsiniz. Beyin bedava. Evet. Bu şekilde ve takipçim gelmedi hiç. Niye gelmiyor anlamıyorum. Aşağıda duran arkadaşlar yanılıyor şu yolda. Evet şimdiden gitti yani. Buraya çıksaydı daha iyi olurdu. Ama çıkmadı. 900 olunca videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şu an 873 pointim var. Bu eğer 900 olursa. Ve burada çok iyi insanlar var tabii. Oyun popüler bir oyundur yani. Ne var? Island. Bu. Ya abi burada ne var ya? Ulan canımız sıkılır diye böyle şeyler yapıyorsunuz ya. Allah Allah. O altını almak kadar boş bir şey yapmana gerek yok. Zaten kazandığında veriyor sana. Gel bakayım buraya. Lan oyunum donuyor. Oyunum donuyor. Yetişemiyorum. Heh tamam. Çıktık. Aynen cheeseburger diyor. Hey cheeseburger diyor ya. He işte o da aynı şey gibi. Ne derler ona? Aynen cheeseburger gibi. Ve ölen var mı? Evet ana ölen var. Lan aşağı gitti. Bilerek kendisi öldü.
Kendini niye öldürdün onu anlamadım ben. Evet. 883. Hatta arkadaşlar birazcık olsun. Böylece oyunda birazcık gelişiriz ve ben bir şey aldım. Böyle arkamdan bu çıkıyor. Ben zaten oyunu önceden oynadığım için böyle. Bunu oynayalım. Ana <laughs> burada şey var arkadaşlar, köpek balıkları var. Baby shut it. Neyse. Baba baba. Kardeş beni niye itiyorsunuz? Allah aşkına beni itmeyin. Lan düştüm. Koş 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 koş. Şöyle. Lan oha abi ya. Şansa bak. Oha ya. Herkes öldü zaten. Ve oyunda birinci olan çocuk da öldü. Böyle bir parkur ben hayatımda hiç görmedim. Ve zaten bir kişi kalmış. Bu da ölecek muhtemelen. Evet öldü. Ve kimse kazanamadı onu. Yani onu almanız mı gerekiyor kardeşim? Zaten büyüksünüz. Küçük olanlar alsın, onlara bırakın ya. İlk defa oynayanlara bırakın. Bak kimse yok diyor. Ya şimdi ne yapıyorsun 2 saattir? O da bence silah atıp duruyor ya. Gel bakayım buraya. Gel gel gel. Tamam. Labirent olmaz. Laboratuvar. Aa bu. Bu. Arch Park. <laughs> Öyle diyelim biz. Ve çok kolay olduğu için. Ve şu elmas. Ya tamam ya, senin olsun Allah Allah. Hem senin kaç pointin var lan? Böyle herkese vermiyorsun. Senin adın ne bakayım? H. 481 ve beni itiyorlar. Abi beni itiyorlar. Oha lan. Abi ayı mısınız? <laughs> Ah bana tutunmasaydım böyle olmazdı. Bana tutu da geberiyor bu arada. Karşı ben hack miyim? Polska. Bak bu da öldü. Ne çıkıyor lan üstüme?
Cheeseburger. Cheeseburger. Yum.
Oha. Kardeşim ben de çıkayım o zaman yani. Ne istiyorsunuz? Ve kazandım gene. Görev tamamlanıyor arkadaşlar. Tam verdi. Bunu verdi. Evet, bundan aşağı inebiliyorsunuz. Gerçi ne işe yarayacak? Hemen lava şey yapabilirsiniz. Lava düşersiniz o yüzden. Bunu oynayak. Bu. Abicim bu ne ya? Oha lan. Hemen bunu seçtiler. Abi ıslık öttüreceğim ya. Bir sürü kişi onu seçmişti. Sonra bir anda parkur oldu. Vay canına. Şöyle gidelim. Allah göremiyorum ki. Aha çıktım. Hadi bakayım. Bakayım. Ankara Messi. <laughs> Neyse gidiyoruz. Şöyle. Dur dur dur. Paniğe kapılmayalım. Lan. Buradan çıkış yok kardeşim. Maalesef. Ve oha ya, son anda öldüm. Abi bu ne ya? Oyun nedense hile yaptırıyor bize ya. Kazandım. Lan. Allah Allah. Ben size marketi de gösteremedim. Hep öldüm ya. Şunu oynayalım. Köprü oynayalım ya. Ne parkuru. Allah Allah. Oradan çıkarsanız ölürsünüz. Başka yere çıkıyorsunuz çünkü. Ve çıktık, işte bu kadar basittir. Allah sallanıyor. Sallanıyor lan. Şu aralarda düşmeyiz herhalde. Hiç siz düştünüz mü arkadaşlar? Ben düşmedim. Allah.
Merdivende çıkarsanız bak hemen eriyor merdiven. O yüzden. Biz de böyle dans ediyoruz bildiğin. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Ne oluyor lan, ne oluyor? Allah. Tamam. Ve kazandık, işte bu kadar basittir. İşte bu kadar basittir. Bu kadar basittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.